Türk Hava Yolları'nın Dubai-İstanbul seferli uçağında alkolü fazla kaçıran bir yolcu uçağı birbirine kattı. Yanındaki başka bir yolcunun yer değiştirmek istemesiyle küpülere bindi. "Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben istesem Türkiye'yi satın alırım" diyerek tehditler savurdu. Ve işte o anlar.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha? Lan ben milyar dolarlık adamım lan. Ben Türkiye'ye satın alırım.
Ben milyar dolarlık adamım dedi, Türkiye'yi satın alırım diye de ekledi. Alkol yine şişede durduğu gibi durmadı.
Gel buraya lan! Gel buraya lan!
İçkiyi fazla kaçıran yolcu uçağı birbirine kattı. Bu sözlerin sahibi ünlü bir plastik firmasının yönetim kurulu üyesi çıktı.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha?
Türk Hava Yolları'nın Dubai-İstanbul seferini yapan uçakta sarhoş yolcu krizi yaşandı. Business class'ta oturan bir yolcu diğer yolculara sözlü tacizde bulunup rahatsızlık vermeye başladı.
Bırak lan bırak! Gel buraya lan! Gel buraya lan!
Yan koltuktaki başka bir yolcu rahatsızlık duyunca yerini değiştirmek istedi. Ancak bu durum sarhoş yolcuyu daha da kızdırdı. Hem kabin ekibine hem de yerini değiştiren yolcuya adeta parasıyla saldırdı.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha? Lan ben milyar dolarlık adamım lan. Ben Türkiye'ye satın alırım.
Olaya müdahil olan kabin ekibi taşkınlık çıkaran yolcuyu kelepçeleyerek kontrol altına aldı.
Lütfen oturur musunuz? Yerinize oturur musunuz?
O yolcu İstanbul'da havalimanı polisine teslim edildi. Yapılan incelemede ise ünlü bir lastik firmasının yönetim kurulu üyesi olduğu tespit edildi. Yaşanan bu tuhaf tartışmanın ardından Türk Hava Yolları milyar dolarlık yolcunun kara listeye alındığını duyurdu.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha? Lan ben milyar dolarlık adamım lan. Ben Türkiye'ye satın alırım.